Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yaman'la Seher'in arası düzelecek mi? Yaman tekrar Seher'in kalbini nasıl kazanacak? Öncelikle Yaman artık Seher'e aşkını ilan etsin diyenler beğen tuşuna bassın. Ayrıca sonunda Zuhal İkbal'in gerçek yüzünü gördü diyenler de like atsın, sayımızı görelim. Şimdi analize geçiyoruz. Yapımcı Yaman'la Seher'i birleştirmemeye yemin etmiş. İkilinin mutlu olmasına izin vermiyor. Seher Yaman'a karşı hem kırgın hem de çok kızgın. Yaman Seher'in güvenini tekrar kazanmak için elinden geleni yapacak. Yaman'ın bundan sonra yapabileceği tek şey aşkını Seher'e ilan etmek. Yaman buna hazırlanırken elbette bu durum öyle kolay olmayacak. Seher'in tavrı ve sürekli Yaman'dan kaçmak istemesi Yaman'ı çok zorlayacak. Ancak Yaman ne olursa olsun ona aşkını ilan edecek ve bu ayrılığı sonlandırmakta kararlı olacak. Diğer taraftan Sultan Hala Kiraz'la çok açık konuştu ve kendisini Ali ile evlendirmek istediğini söyledi. Kiraz bu habere çok sevinse de Ali'nin kendisini istemediğini düşünecek. Bu da Kiraz'da kafa karışıklığına sebep olacak. Sultan Hala yakında fikrini Ali ile de paylaşacak. Ali ilk etapta tepki gösterse de bu fikir Ali'nin de çok hoşuna gidecek. Bakalım Yaman Seher'e aşkını ilan edebilecek mi? Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.